Günaydın. Bugün aşırı soğuk.
Bugün çok soğuk ha.
Cumartesi günü.
Bugün ne güzeldi ya.
Bebeğim şu sokaktan girmemiz gerekiyor. Şuradan.
Bugün iyiydi de. Bugün hakikaten bugün de böyle, yarın da böyle.
Aşırı soğuk ya.
Öf. En sevmediğim şey.
Ay.
Bugün sürekli bir yerlerde oturalım.
Oo.
Duygucuğum. Yani
Gerçekten fena bir soğuk var. Saat sabah 9. Ocakta kimsecikler yok.
6.30'da kalktım ben.
Evet, dün erken yattık.
10.30'da yattım.
Bayağı.
En güzeli ya.
Ay, takılmadık. Çok yürümüşüz. Aa, şapkam uçuyor. <laughs> Keşke diğer şapkayı taksaydım.
Şimdi şuraya bir girelim mi?
Ne var orada?
Bir tane market var. Bir bakalım.
Tamam, hadi gidelim. Hadi girip bakalım. Geçen markette bir çekim yapayım dedim size göstermek için. Teyzeler bana çok fena kızdı. Evet. Markete girmek o kadar tatlı ki ya. Çok seviyorum gezmeyi. Sen de seviyor musun? Hı?
Neyi?
Market gezmeyi.
Bebeğim, kırmızı et çok çok pahalanmış biliyor musun burada? Yani Avrupa'da. Ve yani koronadan önce geldiğim zaman 7 euro, 8 euro olan şeyler 23 euro, 24 euro, 19 euro öyle olmuş ya.
Şöyle çevireyim kamerayı ben.
Korkunç yani. Bir kere en basitinden kahve, 3,5 euroya kahve içmek ne demek? 1-1,5 euroydu en fazla kahveler.
Ya çok pahalı evet ya.
Anladın?
Kahve olayı beni çok sıkıntıya soktu burada.
Yani ben o yüzden söylüyordum. Bunu içeceğime giderim şarap içerim diye.
Aynen. Peynirler de böyleymiş.
Güzel bence.
Ya işte Airbnb'de kalsaydık bir iki gün böyle evde
Hamburg'da öyle yapalım mı?
öyle yapacağız zaten. Şu an bu aceleye geldiği için mecbur otele düştük.
Takılalım. Tamam, okey. Hamburg'da öyle yapalım. Bence de, bence de.
Çok kötü evler vardı çünkü.
Buralara bak Duygu. Şunlara.
Neye? Neye bakalım?
Şeyler. Bu ravioli, tortellini.
Çok severim.
Para değil ha.
Ispanaklı mı şu an? Bayılırım. Ama kremasını çok güzel yapmak lazım.
Az para değil ama. Pahalı pahalı. Bu şehir pahalı.
Dün akşam çok güzel bir restorana gittik ama çekmeyi unuttum ya. Neyse fotoğraflarını koyarım.
İtalyan restoranı mı?
Evet, İtalyan restoranına.
Çok iyiler. Biliyorsun yani
Market gezmek olay. Sadece şöyle bir tur atıp çıkmak.
sofistike olmayan çok basit, basic zevklerim var.
<laughs>
Market gezmeyi çok severim mesela.
Evet. Aa, Koska tahin var.
Burası Türk şey olabilir biliyor musun?
Ay o zaman bir su alalım ya. Gerçekten maden su içmekten ciğerim soldu.
<laughs> Soldu aynen.
Bakayım sulara.
Şöyle elit bir görsen nasıl sevineceğim değil mi?
Küçük bir su alsak. Ya hiç o markasında değilim. Yeter ki su, normal bir su olsun.
Ya Pellegrino alalım bari ya. Ya içeceksek güzelini içelim yani. O daha mantıklı.
Aynen.
Başka ne var? Şunlar falan.
Yok, magnezyum falan. Magnezyumla beraber bak. Magnezyum ciddi bağlı.
Yani bir sürü su var ama hepsi de işte şey. Maalesef maden suyu. Hadi çıkalım bebeğim.
Tamam bir tane. Hadi gidelim.
Hava bugün soğuk. Bol bol marketlere girip çıkacağız ve kiliselere.
Ya lütfen.
Evet.
36 idi galiba. 700 küsür lira. Tüh, paraya bak.
Şuranın güzelliğine bakın.
Pahalı orası. O James Dean değil mi lan o?
Harika bir sokak. Bayıldım. Ay. Böyle bir mekana geldik. Aşırı soğuk. İçeri girmemiz lazım. Donduk. Kahve içeceğiz ama şu fiyatları da bir görelim.
Americano. Great. Duygu galiba normal su getirdiler. İstersen iç.
Aynen, normal suyu şu an sürahide getirdiler musluktan doldurup.
Bir de buranın en büyük özelliği bak, küçücük bir kafeye bile gelmişsin sabah.
Kana kana içelim. Bir daha bulamayız.
Hani bir yemek yersin edersin, hani bizdeki börekçi gibi düşün mesela. Çayını içtin, böreğini yedin. Abi herkes diyor ki, kız da şey yaptı, rezervasyonunuz var mı? Dedim yok. 10.30'a kadar sadece bu masa boş dedi. Her yer rezervasyonlu çalışıyor.
<laughs> Çok değişik. Neyse biz bir kahve söyleyelim o zaman.
<laughs> Abi bu kediler niye böyle ya?
Çok soğuk. Şimdi kahve iç.
Çok soğuk değil. Başka bir şey bu.
<laughs> Ya titredim.
Oh.
Ekmek bu ya. Şöyle ekmek ısırıyorum, kemiriyorum gibi bir şey. Bakacağım tadına.
Yok hayır, istemem. Öyle şeyler yemeyelim.
Hadi gidelim şimdi.
Hadi bakalım.
Nash Market mı? İsmi nasıl okunuyor bilmiyorum ama böyle pazar gibi bir yeri var buranın. Oraya gideceğiz.
Aynen aynen. Sicimoğlu muydu? Neydi o adamın adı?
Ayhan Sicimoğlu'nun önerisi.
Heh, aynen onu da görmüştük.
<laughs>
Bakalım nasılmış.
Bakalım gidip şu pazarı gezelim ama hava çok soğuk aslında, kapalı bir yere gitsek çok iyi olacaktı da.
Tamam okey.
Neyse bir gidip bakacağız artık.
Tamam hadi.
Bit pazarı gibi bir yere geldik.
Yani ben
Yani bilinçli gelmedik tabii ki. Bir karşılaştık. En sevdiğim şey bu arada. Böyle bir şeylere denk gelmek. Bakın insanlar buradan alışveriş yapıyorlar. Bayağı kalabalık bu arada.
sana şeyi atıyorum şimdi yeni mail adresimi.
Eve bir şey almak istiyorum ya.
Evet, yeni mail adresimi atıyorum.
Yani böyle ana kalacak bir şey. Neler neler. Şuraya bakayım. Aa, plaklar falan da var ama nasıl götüreceğim ki? Ama bakabilirim. Şuraya bakalım. Ay çok güzel. Çok hoşmuş bu. Ne bu böyle ıvır zıvır Allah aşkına. Çok fazla ıvır zıvır var. Güzel bir şey bulunabilir mi bilmiyorum. Şuraya bakalım. Oo, analog makineler var. Peki bunlar ne böyle? Ay, sen kimsin? Çok soğuk. Şimdi biz burada dediğim gibi markete geldik. Yani buranın pazarı gibi bir şey. Şimdi oradan biraz görüntü paylaşmak istiyorum. Yüzüm ne oldu ya, patladı.
Bak burası güzel. Buranın böyle içeride yeri olsaydı burada bir tane peynir şarap yapardım.
Böyle kamerayı çevireyim. Burası restoranların olduğu yer.
Ready to explode.
Bir de pazarın olduğu kısım var. Birazdan oraya gireceğiz sanırım. Biz bayağı bir gezdik de size de göstermek istiyorum. Burası her zaman açık mı bilmiyorum. Bugün cumartesi.
Açıktır ya. Burası böyle portatif bir yer olamaz ki.
Yani hafta sonu belki açıktır sadece, bilemiyorum.
Ya ileride kermes gibi bir şey var. O kesin hani ayda bir falan hafta sonu falan yapılıyordur da.
Bit pazarı aşkım o.
Buralar vardır hep.
Bakalım. Şöyle. Burası Eminönü gibi. Kapalı çarşı gibi.
Bas. Almanya bastı ama. Çok bastı. Abi bir 500 milyar avro para dağıttılar. Bunu yani şeyden mi dağıttılar? Kenarda var mıydı o kadar paraları? Vay be. O zaman bir şey diyemiyorum.
Avusturya Covid zamanında.
Selam. Bugün aslında son günümüz. Şöyle bir odayı göstermek istedim. Belki bu otelde kalmak istersiniz diye. Şöyle normal, basit bir otel aslında.
Güzel rahat otel ya.
Manzarası çok güzel. Şöyle. Otelin ismini açıklama kısmına yazacağım. Banyosu falan da temizdi gayet. Biz son dakika bu oteli bulduğumuz için biraz aceleye geldi aslında ama manzarası tam istediğim gibi. Gerçi burada bütün otellerin manzarası böyledir diye düşünüyorum ama çok güzel değil mi?
Cadde çok güzel ya. Ya her cadde çok güzel de.
Çok merkezi bir yerde bu arada. Biz yürüyerek her yeri gezdik.
Evet. Aynen. Çok rahat. Hatta şurada metroyu gösterelim istersen.
Aynen, metroyu yeni keşfettik.
Hemen şurada metro girişi de var.
Şurada U yazan yer. Meğerse orası metroymuş. Yani bizim metro ile işimiz olmadığı için.
Aynen. Oradan şehrin istediğiniz yerine her türlü gidersiniz.
Aynen. Metro ile işimiz olmadığı için yürüyerek gezdiğimiz için. Ay, şuradaki manzara da daha yeni gözüme çarpıyor. Harika görünüyor.
Avusturya'daki başka şehirlere giden tren istasyonları da çok yakın buradan. O metrodan.
Evet, biz dün Salzburg'daydık bu arada.
Oradan bindik 10 dakikada o tren istasyonuna gittik, bindik Salzburg. Yani 2,5 saatte Salzburg'a gidebildik.
Aynen. Ana tren istasyonuna gittik.
Çok da konforlu yani.
Kesinlikle öyle. Balkon da bu şekilde. Son sabahımız. Bugün de Kafe Havelka'ya geldik. Burayı merak ediyordum. Onur. Burası hayatım. Evet.
Ya ben burası kafe de benim canım kahve çekmiş ya.
Biraz karanlık değil mi? Ne bir ama.
Hı.
O zaman beni bekleyeceksin kahvem içmeye.
<laughs> Tamam peki hadi.
Tamam mı? Şu köşede kahve. Nerede içelim? Çok karanlık. Niye böyle?
Oturarak mı içeride mi?
İçeriye bakacağım, merak ediyorum.
Bak bakalım.
Gelsene sen de.
Rezervasyon zihin diyor, çek.
Aa, içerisi kalabalıkmış. Biz dışarıya oturduk. İçerisi çok kalabalıktı. Aa, ne olmuş menüye? Ters dönmüş. Bir kahve içeceğiz sadece. Sabah biz çok kahvaltı yapmayı sevmiyoruz.
Koca bir kupa kahve içesim var. Otelde de içemedim.
Baksana çok güzel şeyler var.
Ne varmış hayatım?
Avukat, Irish Coffee. Romlu var. İrlanda viskili var. Yani bu Irish Coffee. Bir de Baileys'li.
Aşkım sabah 10.30 ya.
Ya ne olacak canım? Bir de Baileys'li var. Ben de yemek yemiyorum. Böyle şeylere yer açıyorum.
İçim sıkılıyor sabah alkol duyunca.
Çok güzel oluyor bence.
Evet. Sende öyle bir şey var. Şimdi dur bakayım. Ne istiyorsan aşkım söyle bir tane.
Tamam ben de öyle bir şey içeyim o zaman. Tamam ben gidiyorum ya.
Tamam, ben bir kahve alayım ya. Şurada latte falan bir şeyler söyleyeyim. Bebeğim burası bayağı tarihi bir mekan.
Evet çok güzel.
Burada tatlı yememiz gerekiyormuş. Arkadaşlar öyle söyledi. Burayı geçen gün gördüğümüzde sen Darülaceze falan demiştin. Hatırlıyorsan.
Yok yok ben onun şakasına söyledim ama çok tatlı bir yer yani.
<laughs> Aynen. Bakalım neler varmış.
1,5 saat bu masa doluymuş. Boşmuş bir tane.
Tamam. Zaten tatlı yiyeceğiz. Aa bak. Türk kahvesi. Ne fiyatına bak ya. Aa. Şaka mı?
130 TL.
Şaka mısınız? Evet, tatlılara bakalım. Ne güzel bir menüsü var ya. Şunun yazı stiline bakın ne kadar güzel. Burada bayağı insanlar geçen gün yemek yiyorlardı. Biz tatlı yemeğe geldik. Akşam güzel bir mekanda rezervasyonumuz var. Oraya gideceğiz. Bugün son gün malum. Neyse biz bakıp ondan sonra tatlı söyleyelim. Onur'un tatlısı geldi. İstediği tatlı. Ben de bir şey istedim.
Oo, çok güzel görünüyor.
Hangi
Çok güzel görünüyor. Bu biraz benlik bir şey biliyor musun?
Bebeğim bu sanki böyle şey mi acaba?
Bak bakalım tadına beğenecek misin?
Bu ne biliyor musun? Bu krep gibi bir şey.
Aynen. Ben severim biliyorsun böyle şeyleri.
Of, çok güzel ama. Öf.
<laughs> Bunu zaten tek başıma bitiremem. Beraber bence yemeliyiz.
Öf, çok iyi. Biz akşam çok özür diliyorum Duygu'nun seyircilerinden ama biz akşam biraz zor yemek yeriz. Ben sana söyleyeyim.
Yeriz yeriz, her türlü yeriz. Pudra şekeri dökmüşler. Böyle bir hamur, pankek gibi bir şey aslında ya muhtemelen. Bakalım. Aynen.
Çok güzel tadı.
Bir de burada bir reçel marmelat gibi bir şey var.
Aynen.
Erik miydi acaba bu?
Aynen.
Sen yedin mi?
Aa, ne olduğunu bilmiyorum ama eriğe çok benziyor. Değil mi?
Aynen. İyi ki bunu seçmiştim.
Güzel değil mi? Afiyet olsun.
Oo, hakikaten çok güzel.
Çok iyi.
Sen yemedin sanırım ondan.
Birazcık batırdım ama çok iyi yiyemedim. Yiyeceğim şimdi.
Tamam, şimdi sana o zaman vermek istiyorum bir saniye.
Dağıtmak istemedim sen video çekmeden.
Şöyle küçük bir parça vereceğim. Şöyle yapalım. Nasıl?
Süper.
Harika. Evet, o zaman ben tatlımı yemeye devam edeyim.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Afiyet olsun. Bir iki kere tık tık vurmaya çalış. Bir bak bakalım. Mümkün olduğu kadar derin kesip o şekilde yapabilirsin. Tamam mı? Tamam mı?
Bu akşam burada yemek yiyeceğiz. Burası meşhur Fichtmüller restoranıymış.
Girdin mi?
Evet, son saatlerimiz.
Burada başladık, burada bitiriyoruz.
Aynen öyle.
Aynen. Irish Cafe.
Kapı zilleri bile ne kadar özenli görüyorsunuz değil mi? Bayıldım ya bu şehre. Gerçekten bayıldım. Düzen içinde her yer.
Özleyeceğim bu şehri.
Vallahi ben de özleyeceğim.
Böyle Frankfurt'tan şuradan buradan gelirken hiç böyle olmuyorum. Oh diyorum, ne güzel. <laughs> Çocuklarıma, karıma gidiyorum. Gerçi karım yanımda ama bu şehri gerçekten özlerdim yani. Çok güzel.
Özlenir. İçimiz buruk ama çocuklarımızın yanına gideceğimiz için de mutluyuz.
Bir de ben araya giriyorum, kusura bakma. Bir de şöyle bir şey var. Bu şehir gerçekten burada yerleşik böyle 3-4 sene yaşayacaksınız ki her yere girip çıkın. Her yerde yiyin için. Her yerin menüsünü bitirin. Başka şansınız yok yani. En az 3-4 sene burada yerleşik yaşamanız lazım. O konuda olağanüstü bir yer. Ben ki böyle yurt dışına gittiğim zaman yeme içme mevzusu benim için önde gelir, önce gelir.
Baksana teyzeme bak. Bak teyzeme bak ne güzel takılıyor.
Harika bir yer burası o
Kafelerde takılıyorlar insanlar. Mutlu mutlu yaşıyorlar. Geçim dertleri yok. Aa, müthiş. Şöyle de bir şey aldım. Bunun adı ne Onur? Baktın mı sen adına?
Elmalı tart gibi bir şey.
Ya milföy hamurlu. Fena değil, güzeldi. 1,5 euro.
Aynen, aynen. Ama şöyle her zamanki gibi çok güzel. İçinde yaldır yaldır şeker yok. Katiyen böyle o şeker tadını almıyorsun.
Evet, elmanın şekeri var.
Bildiğin elma var içerisinde. Adam şekerle falan baymamış yani.
Aynen. Biz şimdi otele bıraktık bazı eşyalarımızı. Bir arkadaşımız var burada. O gelip bizi alacak. Havalimanına götürecek. Biz de son bir 10 dakika, 15 dakikamız var. Şöyle bir turlayalım istedik tekrardan. Şimdi otelden çıkış yapacağız. Son kez şu güzel manzaraya birlikte bakalım istiyorum.